Değerli izleyicilerimiz, Şehir Günlükleri kaldığı yerden tüm hızıyla Datça, Muğla'dan devam etmekte ve şu anda yanımızda konaklama sektöründe sizlere hizmetini kaliteli bir şekilde sunan Aysel Hanım bulunmakta. Bizlerin ve sizlerin merak ettiği soruları cevaplayacak efendim. Aysel Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Misafirperverliğiniz doğrultusunda daha da iyi olduk efendim. Bizlere biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ya esasında kendimden çok şey bahsedemem ama e, yani e, burayı internetten gördük, internetten aldık. E, güzel böyle doğa ortamı bir yer olsun istedim. Yeşillik içerisinde. Burayı aldık, o şekilde de işletmeye başlıyoruz. Çok fazla bir geçmişim yok. Normalde ev hanımıyım falan filan yani. Normal ev hanımları gibi. İnternetten görüp beğenince böyle bir işletmeye atıldık. Üç yıldır yapıyoruz bunu. Ee, çok fazla bir geçmişimiz yok bu sektörde. Çok fazla bilmiyoruz. Ee, gelenlere müşteri gibi değil de sanki evimize gelmiş misafir gibi davranıyoruz. Öyle hissediyoruz çünkü. Ben onlara evime gelmiş misafir gibi davranıyorum. Çünkü başka bir davranacak şeklim yok, bilmiyorum. Gerçi onların da çok hoşuna gidiyor bu tip. Ee, ben çünkü böyle sizli falan böyle samimi şey konuşamıyorum. Öyle bir arada bir resmiyet yok. Böyle teyze, yeğen, amca, dayı falan şeklinde konuşup o şekilde ağırlamayı tercih ediyorum. O şekilde bir ağırlama, o şekilde bir şey yapıyoruz.
Peki efendim, bu doğrultuda sizlere ulaşmak isteyen izleyicilerimiz nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Ee, sosyal medya üzerinden Ovabükü Ahşap Evler yazarlarsa orada zaten sistemde beni görebilirler, ulaşabilirler. Ben de herkese oradan yardımcı olabilirim.
Peki efendim, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bu doğrultuda bizlere son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Ay, sanırım yok. Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık, elinize sağlık. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz efendim misafirperverliğiniz için tekrardan. Bizler Aysel Hanım'dan çok güzel, hoş sohbet doğrultusunda bilgiler aldık efendim. Sizler de eminim keyif alacaksınızdır. Bu doğrultuda bir sonraki durağımıza geçebiliriz.